Yanlış anlaşılma olmuş. Ben mi büyütmüşüm? Öyle mi?
Arkadaşım adına özür dilerim. Kapatalım bu meseleyi.
Ben dün gece aşağılandım. Hakarete uğradım.
Peki. Öyle olsun. Ne kadar istiyorsun?
Ne?
Olayı kapatmak için diyorum, ne kadar istiyorsun?
E alsaydın Yasemin. Tam da Murat'ın ameliyat parası.
Ağladın mı sen?
Dünyanın nasıl döndüğünü görmüyor musun gerçekten? Güçlü olan kazanıyor kızım bu hayatta.
Ne istiyorsan vereceğim. Sen de bu olay yaşanmamış gibi davranacaksın, okey?
Sen ne diyorsun Şirin sen? Sen nasıl böyle bir şey düşünebiliyorsun ya?
Ya bir şeye ihtiyacımız olsa elimizi uzatıp yardım isteyebilecek hiç kimsemiz yok.
Peki. elli bin seni keser mi?
Leke yarın akşam Kanal D'de başlıyor.